Merhabalar dostlar, ORBIUS T V ekranlarındasınız. Stray'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Merkezde birçok insanla tanıştık. Rezidansı bulacağız. Clementine arıyoruz. Rezidansı nasıl bulacağız bilmiyoruz hala. Bakalım. Gerçekten karışık buralar çok. Şuralarda şey vardı ha. Rezidans sağda. Sağda diyor. Şuraya doğru. Bura mı bura mı acaba ya? Ha, şurası rezidans. Hmm, o zaman o taraftansa onun mutlaka bir girişi vardır. Bir yerlerde. Diyoruz. Şuradan devam ediyoruz hip hopçılara. Hip hopçılara. Oo, iyi hareketler bebeğim. Döndür, döktür. Robot dans doğuşu, evet. Robot dansın doğuşu. Buralardan belki yan binaya geçiş falan varsa. yüzde doksan dokuz ihtimalle. Buralar ne mesela? Buralar boş yere koymazlar bunları. Sen kimsin? Kimsin sen? Tanışalım. Muka, sen kimsin tam olarak? Sevimli sesler çıkaran bir dört ayaklı. Güne-, güzel konsept. Hoşuma gitti. Şuna ne dersin? Tam burası. Arkada bir adres yazılı. Tam burası diyor. Tam burası mı? Aha, üç beş. Bizde üç üç, üç iki, üç bir. Hadi bulduk, iyi mi? Huhu, üç dört. Burası üç beş. Aha, buradan gireceğiz. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bulduk. Kim ne derse desin. Buldum arkadaş. Clementine'in evi burası. yüzde yüz yani. yüzde yüz. Su da içmiyorum ne zamandır ya. Aa, şurada bir anı var. Şurada bir anı gördüm. Mavi parıldayan bir şeyler. Şu kupa bardağını diyor bence. Allah Allah. Güneş ışığına mı acaba öyle kafam takıldı? Neyse. Ya geldi. Hey Clement. Burada mısın? Aha. Vallahi çırmalarım ha. Vallahi çırmalarım ha.
Tamam, ben nöbetçi değilim, tamam. Aa, Clementine, evet. Bak bende ne var? Yeni acemimiz oluyorsun galiba. Hiç büyük sayılmazsın. Lağımlardan geçmeyi nasıl başardın ki? Epey hünerli bir şeysin anlaşılan. Ne sandın? Karıncaköy'den çıktığımdan beri dış dünyaya giden bir yol arıyorum ama nöbetçiler her an tetikteler. Ama madem buradasın bize yardım edebilirsin. Ederim tabii, ne olacak ki? İşimiz bu, yardım etmek. Başka burada neyiniz var? Anımanı yok mu ya hiç? Bu ne? Aha. Allah Allah, nerelere geldim ya Rabbim. Romantik ortamlar. Yok, uyumayacağım ya. İşim gücüm var şimdi. Clementine neredesin canım? Clementine. Bir süredir şu eski metro üzerine planlar yapıyorum. Hatta metroyu çalıştıracak anahtarlarım bile var diyor. Güç sağlamak için bize tek gereken atom bataryası. Sanki meyve sebze istiyor. Atom bataryası nereden bulacağım ben? Neko Grubu fabrikasının emniyete alınmış bir tane olduğunu biliyorum. Tabi bileceğim. İçeriye sızmamıza yardım edecek bir aracı bile buldum. Adını bilmiyorum. Pilot ceketli, altın zincirli bir robot kendisiymiş. Bu mesajı ona götür. Seninki küçük bir bilmem ne sınavını da çok zorlu çekmez. Tabi tabi. Neyse bir çekinme. Şehirde bilgi çok. Nöbetçilerden uzak dur yeter. Ben bir şeylere basmak istiyorum belki. Böyle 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 yapacağım. Gidiyorum. Şans diler insan be. Bir Allah yol selametliği versin falan dersin. Çok ayıp ya. Buradan çıkabiliyor muyum? İnelim bakalım. Şans eseri, aslında şans eseri dememek lazım. Çünkü tahmin ettik yani burada oradan bir yol olabileceğini ama merdivenleri bulamıyorum şimdi de. Aşağı ineceğim. Hoppa! Bizim adam hala oynuyor. Arkadaş. Nts, nts, nts nedir? Güzel, neyse. Simon. Ne haber? Neyse. Tamam tamam. Siz oynayın hadi, tamam. Hayat size güzel ha. Vallahi size güzel hayat. Şimdi atom bataryası dedi. Neko fabrikası dedi. Neko baretli bir adam vardı. Nerede bize denk geldik o adama? Tamir etmeye çalışıyordu falan bir şeyler. Şurada mıydı o? Hayır. Hmm, demek ki daha aşağılarda bir yerde.
Heh. Bu arkadaş. Heh. Bizi içeri alacaksın mı? Neden ya? Peki. Dost. Aha, ceketli adam. Bu nota ne dersin? Bulurum ben. İrtibatım benim, evet. Sana atom bataryasını anlatayım kısaca. Anlat bakalım. Batarya hemen şuradaki Neco Grup fabrikasının ana güç kaynağı ama tüm bölgeye erişim kısıtlı ve fena sıkı korunuyor. İçeri giren herkesi kontrolden geçiyorlar ve işçi olmayanı kesinlikle içeri almazlar diyor. İşçi bulacağız. Sen bana bir işçi ceketi, bir de işçi bareti bul. Ben de burada içeri sızmak için en iyi zamanı kollayayım diyor. Hmm, işçi ceketi ve işçi bareti. İşçi ceketi ve işçi bareti. Nereden bulayım? Ha? Şeyde olabilir mi şu kıyafetçide? Manyak kıyafetçide. Bu geldiğimiz yer. Yer. Geldiğimiz yer. Sen ne diyorsun? Vallahi isterim. Ha evet. Giysi dükkanıyla şapka dükkanından almıştım diyor. Giysi dükkanı şurada bir yerdeydi. Hemen şurada bir yerdeydi. Ceket çal diyor. Hallettik o işi. Bir de baret. Baret, baret, baret. Baret, baret, baret. Baret için de şuradan alacağız bareti. Oo! Hator? Vay vicdansız. Splash. Gelsin de şapka stoklarımı yenilesin diye bekliyorum. Gelen giden yok. Patron durumundan hiç memnun değil. Eğer yine barda pinekliyorsa daha çok iş gelecek başına. Ha, bara, bara gideceğiz. Sorry. Bar, bar, bar. Bar, bar. Nerede? Bar burada. Kesin bu ha. Uyukluyor, pinekliyor falan diyordu. E nasıl uyandıracağız? Şuraya çıkacağız. Kafasına onu atacağız. Nasıl çıkacağız?
Horluyor bir de. Aha şuradan. Ne kadar kolay bir yol varken. Al canım. Bir tane daha. Bam kafaya. Hadi bakalım. İş vakti. Öyle kızmakla olmuyor maalesef. Çalışacağız. Çalışacağız dostum. Çalışacağız canım. Şu ne? Schlomberg mıydı? Neydi? Schlomberg miydi? Aha. Beni bunun içeri sokacak. Saat kaç oldu diyor. Hayırdır? Aklın nerede senin diyor. İyice robot dilde öğrendik he. Ha şurada baret. Gördüm. Vitrinde hemen. Terledi adam. Hop. Hemen alalım onu. Hemen şuradan da kaçacağız. Evet. Şimdi o arkadaşı bulalım. Sen kimsin be? Şimdi oraya şuradan devam edeceğiz. Buradan gidiyoruz. Gitmeye devam ediyoruz. Laser. Buyur canım. Hey yavrum hey, sen ne sandın bizi? Neler bulduk biz var ya. Tamam onu da verdim, al. Tamam hadi gözlerimi kapattım hadi tamam. Hadi öh, tamam hadi. Vay be, sıkıyor diyor bir de. Oo mantıklı, tamam. Hadi bakalım.
Yok yok, bir şey yok içinde. Yok. Geç hadi geç geç. Hem robot hem aptal bunlar ya. Evet. Konuşabiliyor muyuz sizle? Çöp. O ne be? Oo. Ben o tarafa gitmem gerekiyor. Uçuyoruz hemen. Hop! Sızarlar. Sızarlar, canımı sıkmayın. Abicim. Bana yardım edebilirsin. Şu dev gibi kapkaranlık fabrikanın içinde ev anahtarımı kaybettim. Nöbetçiler de yardım etmiyor ki. Dedikleri ancak şu, gidecek yer yok. Burada iş çok. Anahtarımı bulmama yardım edebilirsen sana ebediyen minnettar kalırım. Neden olmasın abicim? Ah, ışık istiyorsundur belki. Gördün mü hiç? Yok mu? Evet, başardık. Tamam da adamın ihtiyacı var arkadaş. Aşağı mı inmem gerekiyor benim? Allah Allah. Cık, aşağı inemiyorum ki. Kusura bakma kardeş, olmuyor. Senin iş olmuyor ne yazık ki. Ha şu hmm, kapıyı açmamana yardımcı oldu. Başka bir şey olmadı.
Maalesef kardeş bulamadım ya. Geri dön. Tamam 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 tamam. Ay tamam. Au, yakalanıyordum. Buralarda bir şey var mı? Açıl susam açıl. Kesin açmamız gerekiyordur yani zaten. Gelin bakalım ne var. Biraz gergin bir durum. Şu kamerayı kırabiliyor muyuz? Hayır. Böyle gireceğiz. Aa, şurada kesin. Atom bataryası. Bunu aç nereden açacağız? Gel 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 hop. Şu makineyi nasıl alacağız ki buradan? Allah Allah.
Allah Allah. Şu şey kırılmış. Kol kırılmış. Sen bana yardım etsene ya. Allah Allah. Şu an ilginç bir durumla karşı karşıyayız. İkisini açınca ortadaki kalkıyor. Yani bunu basacağım ki bunu buradan buraya götürebileyim. Ama nasıl? Ama nasıl? Ha ya oğlum ben. Tamam çözdüm. Bunu buraya getireceğiz. Üzerine çıkacağız. Oradan oraya atlayacağız. Karşıdan açacağız. Ya çok fenasınız var ya. Çok fenasınız ha. Tamam birader, önce sen gel. Topla gel böyle. Düz gel. Şöyle gel hafif. Gel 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 gel. Hop. Orada kal. Orada kal, canım sıkma. Hey, kapattım ya. Gel buraya, gel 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 gel. Şimdi sıra sen buzdolabı. Gel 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 gel. Dur. Güzel. Şimdi sen kardeşim. Güzel kardeşim. Gel bakalım. Ver bize şurayı. Evet. Aldım gitti. E fabrika durdu. Başardık da. Clementine'ı götürelim diyor. Hemen. Hemen.
Bu ilk başladığımız yere geldik şu anda. Clementine şeydeydi. Hadi kapatmışlar orayı. Deneyelim mi? Girdim gitti valla. Aha. Buradan sağa geldi. O sola gitti. Tamam. Oradan onu bekleyeceğiz. Oradan onu bekleyeceğiz. Sağ. Güzel bir combination. Sonra hızlı bir şekilde oradan yukarı çıkacağız. Neredeydi? Nerede, nasıl gitmiştim? Kat üçe çıkmam lazım. O yüzden üst kat. Bir üst kat. Şöyle saklansam. Oo! Çok kötü yakalanıyordum ha. Kat üçe çıkamıyorum. Kapatmışlar kat üçü. Bakalım bunun hamlesi ne? Öteki dönüyor, bu dönmüyor sanki. Bu dönmüyor. Şu dönüyor. Kat üçe buradan çıkabiliyorum. Oradan çıkabiliyorsam arkanı döndüğünde ben sola giderim. Tamam. Çözdük. Hadi. Sola çıkacağız. Sağdan değil de sola gideceğiz. Hop duracağız. yüzde yüz çünkü gelecek buraya.
Hop karşıya. Hop karşıya. Hop içerideyiz. Tamam, güzel. Oh, güzel. Evet. Bataryayı Clementine'a getirdik. Videoyu burada sonlandıralım. Bir sonraki bölüm büyük ihtimalle final bölümümüz olacak. Buraya kadar izlediğiniz ve beraber yol aldığımız için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda Stray'i bitirmeyi umuyoruz. Clementine bakalım bu atom bataryasıyla neler yapabilecek göreceğiz. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.